Hey, beni tanıdınız mı? Ama bu sefer e, sesim geliyordu. Çünkü çok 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 büyük bir sorun olur. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. O yüzden. Ee, sesim geliyor ama geliyorsa tamam, gelmiyorsa tamam değil. Roblox oynayacağım. Roblox oynayacağım. Roblox oynayacağım. Dur şimdi şimdi atladım. Benim bir Roblox değil. Tek başına kalması lazım. Bayağı pencereler. Hadi açıl. Açıl, açıl, haydi açıl, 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 haydi açıl, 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 haydi açıl, aç, açıl, haydi açıl, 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 haydi açıl, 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 haydi açıl, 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 açıl. Bak video uzuyor, açıl. Tamam. Şimdi aklı yerine geldi. Bu sefer ben Roblox'u çok oynuyorum. Of. Bu YouTube'cularlıktan da önce oynadığım için eyvah ses ses ses. O yüzden de ben birazcık geliştim. Ee, iki rabbit yaptım diye hatırlıyorum. Burada nasıl bir üç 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 rabbitmiş. üç rabbit yapmışım. Tamam. Sesi gelmesin. Ne benim nereye gitmem lazım? Nerede? Eyvah. Hiçbir şey olmaz. Şöyle yerleştirelim. Yani kaçın. Geçelim. Evet. Hadi. Başlayacak. Oh, elli üç. elli üçü geçemem. Ama diğer hepsini geçebilirim. Dedim elli üçü geçemem. Çünkü ben kırk yediyim abi. Lan on iki son duraksa mı? Oha kaçıncı oldum? Dördüncü olmuşum lan. Ne yapayım, kesme. Allah ekber. Yaptım. Hoppala. Durduğum bölge burası değil. Ha. Tane alayım. iki bin beş yüz elli verecek. Ama alamıyorum. Alamıyorum ya. Böyle bir hızlıyım ki.
Seviye bir rabbit istiyor, tamam. Benim üç rabbitim var. Hmm. Yallah. Bismillah. Allah kafam çarptı. O Allah ekber. Ee, iki ok. Ha, çok güzel yerde dur. Bir de lava deyince ölüyoruz. Ama tek yemiyoruz. Azıcık canımız gidiyor. Neden öyle yaptın oyunun yapımcısı? Yani çok mu bir şey gerekiyor? Bir de burası var. Burası beş rabbit istiyor. Yani iki rabbit daha yapmam lazım. Ve e, dördüncü rabbit yapmam için e, e, elli desem elli seviye daha lazım. Çünkü yüz seviye yapmam lazım. Diğeri de on rabbit istiyor. Nerede? Bilmiyorum. Ben şimdilik şuradaki ödülü alın. Hayır. Hayır hayır hayır. bin beş yüz. Hmm. Oldu beş dört üç iki bir sıfır. Çum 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 alamadım. Lan bir şey oldu bana, ne oldu? Neyse. Sevinelim, yaşasın. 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 Hoppala. Öldüm. Böyle şeklime bakın. Hayır hayır hayır, tamam. Şaka. Evet. Yallah. Bismillah. Ne lan? Bir tane de şundan alalım. Tamam. Bebeklik ya. Evet. Kolay. elli dört var yine ya. Geçemeyeceğim. iki bir başla. Oha. Oha, dördüncü oldum. Hoppi. Allah, yine kafam çarptı. Yaptım. He he.
Ayo. Allah. One, two, three, four. Olamaz hadi. Ölüyorum. Edit de yapamıyorum. Bak canım dolu diye. Ya Allah. Bismillah. Olmaz. Dur bir saniye bir daha. Fazla gittim. Lan neden hep ölümde böyle ölüyorum? Bu kadar mı olsa acaba, anlayamadım ki. En zorunu yani bu bölgenin en zorunu göstereyim mi? En zoru bu. Bak bak çok zor. Yallah bismillah. Gördüğün gibi çok zor. Şimdi tekrar gidiyorum, bak ne kadar daha alayım. Şimdi bir de tekrar gidiyorum. Ama hmm, hmm. Arkadaki şey ne? Huh. Şurada, bak buradan oraya giden mi? Yallah. Bismillah. Hii. Neyse. Yaptım. Ver beş yüz altın. beş yüz altını zaten on saniyede atıyor. Ve bu gerçekten en zor ama. Ben böyle tek tek geçiriyorum. Nerede? Ha bak. En zoru bu. Bu bölgenin. Lan bu bisiklet şeymiş. Tam gördüm. Bakın bayağı büyük. Ya Allah. Daha zıplama tuşuna bas. Daha zıplama tuşuna bas. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve bu. Allah. Bir ver. Bir verdi, o da bir şey. Keşke beş olsa.
Hmm. Videomuzdan bu kadar olsun. Ne yapalım? Robux'um da yok zaten. Bence bu kadar olsun. Hiç Robux'um yok. elli tane site denedim saydım ha.